Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi bu bir tane siparişimin yapılışını anlatacağım inşallah hanımlar. Videosu sorulmuştu. Geçenlerde tekrar yapmıştım ama videosunu çekmeye vaktim olmadı. Hemen göndermek zorunda kaldım. O yüzden tekrar aynı modelden yapınca sizlere tekrar videosunu çekmek istedim. Hemen yaklaştıralım ekranımızı. Şöyle modelimizi daha iyi görün. Müşterim bu şekilde siyah yazma üzerine siyah kumboncuk istedi. Gerçekten çok güzel iğne oyası bir görüntüsü var. Çok da zarif oluyor hanımlar. Bu güzel yazmam Adıyaman'a gidecek inşallah. Güzel günlerde kullanmaları dileğiyle ben sizlere başka bir yazma üzerinde anlatımını yapacağım. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. Şöyle pembe bir yazma üzerinde tığ battısında iki zincirle tığ battısını yaptım hanımlar. Bu model iki zincir üzerine yapılıyor. Tığım 21 numara. Hemen yapılışına geçelim. Şöyle de hemen şunu belirteyim hanımlar unutmadan, 6 numara şiş ile yaptım. Hemen şöyle göstereyim. Şişimiz de 6 numara. Tabi 5 numara şişle yapanlar da var ama o daha küçük düşüyor. Ben çok fazla hoşuma gitmediği için hanımlar ben 6 numara şiş kullanarak modelimde bu şekilde gördüğünüz gibi böyle daha güzel, birazcık daha kendini gösterdi oya. Hemen yapılışına geçelim. İlmeğimi bu şekilde yaptıktan sonra herhangi bir tığ battısının, yani şu köşe kısmının hanımlar şöyle hemen şuradan, tam köşeden değil de tam şu köşeden değil de biraz şuradan başlayabilirsiniz. Ben genelde hep oradan başlıyorum. Köşe kısmının daha iyi denk düşmesi için. Tekrar modelimize dönelim. Tığ battısının içinden girdim. Bir sık iğne ile sabitledim.
Yine aynı tığ battısının içine giriyorum. Bir sık iğne daha yaptım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Hemen şişime takıyorum. Tabii sizlerin karşısında böyle biraz zor oluyor ama normalde örerken daha kolay örebilirsiniz. Hemen sıradaki tığ battısından giriyorum. Şöyle yapalım. Sıradaki tığ battısından bir sık iğne, hemen ikinci sık iğneyi yapıyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım, şişe taktım. Yine sıradaki tığ battısından girdim. 1 2 sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Şişime takıyorum. Yine sıradaki tığ battısından 1 2 sık iğne yaptım. Bir zincir çektim, şişime taktım. Sıradaki tığ battısına girdim. 1 2 sık iğne yaptım. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Şişime taktım. Yine tığ battısının içinden girdim. 1 2 sıkı iğne, bir zincir, şişime taktım. Böyle her tığ battısının içine girerek 2 tane sıkı iğne, bir zincir çekiyorum. Kalemime, pardon hanımlar, şişime takıyorum. Ben birazcık daha ilerleteceğim. Hemen şunu da bildireyim. Söylemek istiyorum. Şu köşe kısmında hanımlar gördüğünüz gibi böyle daha güzel durması için hemen köşe kısmına gelmeden iki bu tarafta, iki de bu tarafta, bir de ortada olacak şekilde 5 tane tığ battısının içine ikişer kez batıp modelime dönüyorum. Hemen şöyle şurada göstermek istiyorum hanımlar. Şöyle köşe kısmını düşünelim. Şu köşe kısmı diyelim. Hemen şöyle 1 2 aynı tığ battısının içine tekrar giriyorum. Yine 2 sıkı iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şişime takıyorum. Tekrar buraya 1 2 sıkı iğne, bir zincir, şişime takıyorum. Yine aynı tığ battısının içine batarak bu şekilde köşe kısmını dediğim gibi iki bu tarafta, iki de bu tarafta, bir de ortada olacak şekilde 5 tane tığ battısının içine böyle ikişer kez dolduruyorum hanımlar. Köşemiz daha güzel dursun diye. Hemen ben burayı düzeltip biraz daha ilerletip dönüş yapacağım.
Ben birkaç tane daha yaptım hanımlar. Bu kadar yeterli zaten anlamanız için. Şimdi bu şişimizi, ilmeklerimizi çıkarıyoruz şişimizden. Ben bir kenar yaptıktan sonra şişimi çıkartıyorum. İkinci kenara takıyorum. O şekilde yapıyorum. İlmeklerimiz de pek kaçma olmuyor. Çünkü dediğim gibi iki tane sık iğne yaptığımız için ilmeklerimiz kaçmıyor. Ama yine de dikkatli olun derim. Hemen ikinci kısmına geçelim. İlmeğimi de yaptım. Hemen ilk ilmeğimi alıyorum. Ortada bir tane bırakıyorum ve diğer ilmekten böyle sabitledim. İlmeğimi sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 3 tane boncuğumu alıyorum. Boncuğumu da üçgen şekilde getirdikten sonra 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen ortada bir tane ilmek bırakmıştık hanımlar. O ilmeği alıyorum. Yine ortada bir tane bırakıyorum. Diğer ilmeğimden alıyorum. Buradan kapatıyorum. Gördüğünüz gibi böyle çapraz bir şekilde modelimiz oluyor. 1, 2, 3, 4 zincir. 3 boncuk alıyorum. 3 boncuğumu aldım. Üçgen şekilde kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine ortadaki ilmeği aldım. Hemen yandakini bırakıyorum. Diğerinden ilmeğimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine 3 boncuğumu aldım. Boncuğumu sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. Ortadaki ilmeğimi aldım. Yine yandakini bırakıyorum. Diğerinden tabi ilmeklerimizi düz almaya dikkat edelim. 1, 2, 3, 4 zincir. 3 boncuk. 1, 2, 3, 4 zincir. Ortadaki ilmeğimi aldım. Yanda bıraktım. Diğerinden aldım ve ilmeğimi sabitledim.
1, 2, 3, 4 zincir. Yine 3 boncuğumu aldım. Boncuğumu sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen ortada bıraktığımız ilmeği düz bir şekilde alıyorum ve yanında bırakıyorum. Diğerinden ilmeğimi düzeltip buraya kapatıyorum. Bu şekilde ikinci sıramızda tamamlamış oluyoruz hanımlar. Gerçekten çok güzel. Hem yapılışı çok kolay hem de gösterişli, böyle iğne oyası gibi duruyor. Ütülerken de hanımlar böyle ilmeklerimizi düzeltip ütüyü böyle uzunlamasına sürebilirsiniz. Böyle yan değil de böyle uzunlamasına ütüleyebilirsiniz. Hem düz yönünden hem de ters yönünden ütüleyerek modelinizi tamamlamış olursunuz. Gerçekten çok güzel. Bu ara çok yapıyorum hanımlar bu modelden de. Gördüğünüz gibi çok kibar bir model oldu. Şöyle tekrar siparişime döneyim. Böyle harika zarif köşe kısımları da bu şekilde hanımlar. Biraz önce söylemiştim. Böyle gergin olmadan daha güzel bir şekilde dönebiliyorsunuz. Her biri şöyle göstereyim. Tabii müşterimizin de çok dikkat etmesi gereken yerler diye düşünüyorum hanımlar. Köşe kısımları. Ben çok önem veriyorum. Umarım diğer yapan arkadaşlarım da bu köşe kısımlarına önem veriyordur. Şöyle her birinin köşe kısmına bu şekilde dikkat ederek yapmaya çalışıyorum. Bu kadar da hanımlar. Gerçekten güzel bir modelin anlatımını yaptım inşallah. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.